God of Eye'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben Alparslan.
Ve bugün Attack of Titan oynuyoruz. Herkes animesini biliyor genelde bunun.
Evet.
Ben bu sefer dev oldum.
Bakalım neler olacak.
Şimdi e, bu oyun herkes biliyordur güncellemeden önce nasıl bir haldeydi. Şu <laughs> gel buraya.
Oğlum. Kaç tane dev var burada ya?
Aa, çok yavaş vuruyor bu. Aa!
Düşmüyor da ya. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? <laughs>
Vurmaya çalış- Sen benim enseye vuracaksın. Bak,
Biliyorum da düşürmeye çalışıyorum şu anda seni.
düşüremiyor ki beni.
Ne demek o ya?
Şey, ağaçlara falan çıkıp enseme vuracaksın.
Bir dakika. üç, iki, tamam bir dakika. <laughs> Karşımda iki tane dev var ya, bu pek adil olmuyor.
Çok. Abi bu oha, hareket buldum yalnız. Come on.
Neredesin?
<laughs> Bir saniye, birebir atalım.
<laughs>
Neredesin?
Bir dakika. Seni bulacağım.
Oha.
Bu nedir ya? Kaç tane dev var burada acaba?
İşte sen kesip puan kazanıyorsun. Aha, zıpladım.
Oğlum ağ atamıyorum ya.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ya ama olmuyor ki ya.
<laughs>
<laughs>
Bunu aslında seri şeklinde yapabiliriz. Bayağı zevkli bir oyun.
Evet. Güzel olabilir.
Aa, ben bu sefer değiştim hero olarak. Devasa bir şey oldu. Aa, seni gördüm. Quest.
Spider-Man'e benziyor oyun ya. Aa, o kim ya? Sen misin o?
Aa, gel. Neredesin lan?
Ne oldu ya? <laughs>
E, sen de misin sen?
Ağacın üstünde kaldım.
Baya, baya iyi atladım ha.
Ama
<laughs>
<laughs>
İstiyorsan bir de sen dev olursun bir dahaki kere.
yok ya, ben insan olacağım. Ben adam öldürmek istiyorum.
Oo, bu sefer erkek oldum. Aha, geliyorum sana doğru herhalde. Gördüydüm seni burada. Ağaçlardan geçemiyorum ki. Aha, geldim.
Oha.
Bak bak.
Üstüme atlıyordum var ya. <laughs> Oha.
Ağzını falan açıyor abi.
Sen ağaçlara çıktın.
Şimdi geldim işte. <laughs>
Bravo. <laughs> Küçücük adamdan ne istiyordun lan friend?
Sen bunları dövebiliyor muyum? Dövemiyorum.
<laughs> Bence de dövme yani.
Yalnız sen benden kaçmalısın bence. Enseme vuramıyorsun nasıl olsa.
Sen beni kovalıyorsun sadece.
Ha.
Aa bir dakika şunu yakalayacağım ben. Sen çok büyüksün ama ya.
Ensende misin? <laughs> Ben gidiyorum. Map'ten aşağı atlayabiliyor muyuz?
<laughs> Bilmiyorum ki, dene bakalım.
Aa yok, atlayamıyorum.
Ne oldu ya?
Kesi, kestim. Benim daha çözemediğim trikler var da.
Ben şu anda ikinci oynayışım şu oyunu ya.
Bir saniye, C'ye bastım, mal gibi oldu.
Ne oldu?
Ha, kamera açısını değiştiriyor, anladım.
Aa bir dakika bir şey buldum. Sağ tıkla vurunca ana. Bir dakika. Gel buraya.
Böyle.
Hadi ama ya.
<laughs>
<laughs> İnsan olsana be.
Tamam, sen nasıl olur?
Bilmiyorum ki. Bence
Ee,
bir dakika. Ne yaptım ya?
E S C'ye mi basıyorum?
E S C'ye ben basıyorum hiçbir şey olmuyor. Bir dakika.
Lan küçük bir şey oldum ha.
Ha. Sen şu anda şey misin?
Çocuğum lan.
Tamam. Geliyorum lan. Neredesin sen?
<laughs> İşte koşam, koşamıyor ki.
Koşamaz tabii oğlum <laughs> küçücük bir şey.
Ama bayağı bir zıplıyor yani.
Bir dakika sen neredesin?
Bayağı bildiğin koşuyorum sana doğru. Tamam, aa geliyorum.
Ben niye seni göremiyorum ya?
Çocuğum geldim bak.
Oğlum insan ol dedim ya.
<laughs> Hayır çocuk bu iş.
<laughs> Neredesin? Oha.
<laughs> Aa tuttum lan. Lan hayır.
<laughs>
Bir şey oldu ha. Hadi be.
Uuu. <laughs> Geber. Geber.
Se- seni izliyorum şimdi.
Bir dakika şimdi bak izle.
Seni yakalasa var ya.
Hadi ama. Aha.
<laughs>
O nasıl yakaladı ya? <laughs>
Gösterdim. Evet, yedi. Bir saniye. Ha burası. Ha ya- yazı yazmış. Bir saniye, ben nasıl geçeceğim bulamadım ki daha.
Bence oyundan çıkman gerekiyor.
Bence başka bir yolda vardır ya. Hah geldim, tamam.
Beni nasıl gördü ya bu? Aa.
Ne olayım? Sasha olacağım ben.
Kardeş L M diye biri var. Bütün Titanları öldürdü ya.
Speed'i falan var.
Ben dolaşıyorum ortada. Aa, bir tane yakaladım.
Tamamdır. Bir saniye. E, ya, ok nasıl atıyoruz?
Hı?
Ok nasıl atıyorsun?
Q ile sol atıyor. Sol hook atıyor. Ee, E ile de sağ hook atıyor. Aha.
Geldim, gördün mü beni?
Hayır.
Kestim lan. Bu oyun.
Şu anda devin bacak arasında kaldım ya. Aa.
Geldim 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 geldim.
Silahım yenilemem gerekti ve öldüm.
Aa, God diye bir adam gelmiş herhalde.
Aynen, o çok fena. <laughs> Herkesi kesiyor.
Lan ne oluyor lan? Korktum bir.
Kazanmışız.
Boss geldi lan. God, God boss oldu herhalde. Bir şey oldu ona.
Galiba. Bilmiyorum. Aa, yok. Gat burada.
Neredesin?
Ağacın üstündeyiz Gat'la.
Tamam, ben de ağacın üstündeyim.
Ben seni niye göremiyorum?
Ha gel, gördüm gördüm seni. Tamam gördüm. Bana doğru koş.
Sen neredesin? Aha. doksan yedi yetmiş. <laughs> Gel gel.
doksan yedi yetmiş iyi ya. Yalnız bir saniye kılıç e, bunda.
Bir dakika. Bak yerinde dur, tamam mı? R'ye bas, kılıcın değişiyor.
Ha. Oha, hızlı koşmayı buldum.
Nasıl?
Bak.
Nasıl yapıyorsun ya onu?
Sağ tıka basılı tutuyorum.
Ha, senin özelliğin farklı o zaman.
Sağ tıka mı? Benim özelliğim şu.
Ha bak, benimki süper speed işte.
Sen. Keşke onu alaydım. Hiçbir şey yapamıyorum.
Neredesin ya? Ben vallahi aşırı hızlıyım.
Ben şu an Titan alanındayım.
Map falan yok mu ya? Ya da ben bilmiyorum.
Map.
Ha, harita.
Evet,
Aa, God gene dönüştü.
şu anda aa gördüm.
Abi God nasıl oluyorlar ya?
Bence God.
Oha, ben bu oyunu çözdüm ya.
Ne oluyor ya?
İşte o adam dönüşüyor, herkesi kesiyor ya. Gel lan. Şşt.
Ben hiç Titan göremiyorum ya. Hep bu God avlıyor.
Yalnız
<laughs>
<laughs> çok kötü şeyler yapıyorum.
Ben hiçbir şey yapamıyorum ya.
Aa, kılıç gitti.
İşte dur yerinde.
Ha.
R'ye bas.
Kestim.
Aha, burada birisi var.
Yalnız kılıcımın adı Dejavu sanırım.
Dejavu mu?
Ha. Hiç izlemedim ha şu şeyi. Bu animeyi. Hiç alakam yok.
Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben sizi gördüm, geliyorum.
Burada biri var. <laughs> Üstüme koşuyor. Öleceğim. Ölmedim. Otur yerine be. Ne oldu ya?
Of be. Ne hareketler yapıyorum.
Bu esin. Onu ben keseceğim.
Lan yiyor. Aa, kafa gidiyor. Alparslan kes.
<laughs> Hadi yine iyisin.
Çak bir beşlik.
<laughs> Gel buraya. Nerede? Kaldı mı şimdi? Neredesin oğlum?
Sa- sen sağ tıka basılı tutunca mı oluyor? Dönüyor.
Aynen bak.
Bak ben ne oluyor?
Oo.
Ha, bir kere basmam yeterliymiş. Sürekli basmam gerekmiyormuş.
Bir kere basınca hız mı kazanıyorsun şimdi?
Aynen.
Bence güzel. Benim özelliğimden daha iyi ya.
Hepsinin farklı özellikleri var aslında. Denenebilir. denenebilir.
Aynen.
E nerede diğeri?
Bilmiyorum ki. Arıyorum şu anda ben de onu.
Aa, ağaçlara falan düz gidince tırmanıyor bu arada.
Hadi ya.
Yeni keşfettim bunu.
Sende oluyor öyle bir şey.
Yo, düz gidiyorsun tırmanıyor.
Ben niye tırmanamıyorum?
Düz yürüyorsun yani. Allah Allah.
Diğeri nerede ya? Aa buldum. Oo, iki tane var burada.
Ben büyüyü indirmeye çalışacağım büyüyü. Veya gel istiyorsan ikimiz indirelim.
Şu anda gidiyorum. Da geri niye geldi ya? Bir dakika halledeceğim.
Sen
Ya! Ha, tutamadı.
abi yiyecek. Ah! Abi gittim ya, bu sefer gittim. <laughs> Herhalde kimse kurtaramayacak. Öldük lan.
<laughs> Aha.
<laughs>
Oo. Geber. Bir dakika üstüme yürüyor.
Onu, o büyüyü de kesmen lazım.
<laughs> Bir dakika.
Şu an izliyorum senin kamerandan. Seni yiyecek bence o.
Ya.
Aha. Nice.
Ama <laughs> ama olmuyor ki ya.
<laughs>
Ayıp ediyorlar.
E, bu arada Pixel May Cry da var. Pixel May Cry. Onu da çekeriz ha.
Aha. Çekelim. Ne oldu ya? Hareket edemiyorum.
Yaprakları tutunmuyor.
Ha tamam. Şimdi bir tane titan buldum.
E, bu videoyu kaç saat, ne, kaç dakika tutalım? Kaç saat ne?
Kaçıncı dakikamız?
Bilmiyorum ki. Saymadım.
Bence kısa tutalım bu videomu.
E, İlk video böyle şey videosu olsun. Ama co-op seriler zaten gelecek eninde sonunda.
Aynen, farklı bir şey olsun. Evet.
Böyle tanımanız amaçlı oldu biraz.
Aynen öyle.
Geldim geldim yeter. Ah, yiyor lan herhalde.
<laughs> Hayır.
A- abi bu çok hızlı koşuyor yalnız, bir şey değil mi?
Beni yedi ya. Alperen beni kurtar.
<laughs> Geliyor.
<laughs> Alperen. <laughs> Öldüm ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben seni kurtarmıştım.
Ölmüyor ölmüyor.
<laughs> Vurmuyorsun ki. <laughs>
Vurdum vurdum ölmedi.
<laughs>
Yüzüne vuruyorum. Ölmüyor.
Enseye vur enseye.
Hayır, yüzüne vuruyorum, sersemlemesi lazım. Bu ne biçim bir şey ya? Adamın dizi bile sağlam. Tekme attı lan. <laughs> Abi ya.
Tekme attı ya lan. Ne kadar kabız bir oyun ya bu.
<laughs> O değil, ben ağ atmayı daha çözemedim tam olarak.
Bak Q ile sol hook atıyorsun, tamam mı?
Ha.
E ile de yanlış yapmıyorum değil mi? Aynen. E ile de sağ hook atıyorsun. Space ile de çift hook atıyorsun. Dene bak. Uf. Ağaca yapıştım.
Oğlum.
Şimdi. Nerede bu titanlar? Aa gördüm. Gidiyorum.
Ben seni bulamadım ki Titanları bulayım.
Ben şu an kafama göre takılıyorum.
Aa, gördüm bir tane Titanın birini. Aa, iki tane velet Titan var.
Gidip gidip titanı avlamaya gidiyorum ben.
Hadi be, tek attım ha.
Uf.
Bir saniye, ağaca çıkıp suikast yapacağım ben bunu.
<laughs>
Lan yumrukla dalıyormuşum.
Neredesin?
Vallahi bir tanesini kesmeye. Aa, kestim.
Bak görüyor musun beni?
Sen kaç tane kestin?
Bir tane kestim şu anda. Karşıda da bir tane var. Gel keselim.
İki tane kalmış Titan.
Gel şunları keselim.
Vallahi gidiyorum ben.
Yapma! Ya! Alperen. <laughs> Alperen.
<laughs> Aa, kestim mi?
<laughs> Bilmiyorum. Evet. Ya ben öldükten sonra kestin ya.
<laughs> Şu zamanlamayı bir tutturamadım.
<laughs>
Son bir tane Titan kaldı. Aa tamam, bitti. O zaman bu videoda bu kadarlık olsun.
Evet, bu kadarlık video olsun. Tanıma amaçlı.
Aynen. En azından diğer e, seriler için bir şey olsun.
Aynen öyle.
Ee, eklemek istediğim bir şey var mı? Videoyu bitirmeden önce.
Ee, subscribe istiyorum. Ee, bize destek için.
Evet. Aslında abone olursanız seviniriz.
Aynen.
Hı, videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.